Dünyanın sonunu getirmeye geldim. Herkesi, her şeyi ezeceğim. Dünyada sadece ben kalacağım.
Geliyor, herkes kaçsın.
İmdat!
İmdat, yardım edin. Robot geliyor.
Kaçın, kaçın.
Benim tırım var. Siz bindirin. Edin. Arabayı çarptı mı? Ha? Tıra mı çarptı?
Sırayla arkadaşlar, sırayla.
Herkes polisler robotun önüne geldi. Herkes değil mi?
Robot buraya geliyor. Otoparktan kaçmamız lazım. Bizim de uçurabilmemiz lazım.
Onlara yer kalmadı.
Ama yani kar. Yazı katlayacağım. Ne yapacağım ben? Gidebiliriz. Başka çarem kalmadı. Uzaya çıkmalıyım. Bu bize yenecek korku çağırmalıyız.
Süper kahramanlar buraya gelmeli.
Hem çağrısı var. Süper kahramanların yola çıkması lazım.
Excellent.
Ben geliyorum. Ben zaten yola çıktım bile. Ben de oradayım. Kaptan Amerika'sız olur mu hiç? Batman de yolda. İnsanlar bekleyin bizi. Biz de geliyoruz. Ben de geliyorum.
Ben bunu
Ben çıktım yola. Ben de geldim.
Ben iyi gittim.
Hepimiz buradayız. Şimdi güçlerimizi birliğe görelim. Dünyanın sonunu kimse getiremez. Hepimiz buradayız. Bizi alt et de görelim.
Evet. Şimdi ben
Bizim kimseyi yenip olamazsın. Ay ya.
Çok güçlü ama biz daha güçlüyüz ondan.
Ah.
Korkmayın.
Ah. Ay ya.
Her zaman iyilik kazandı, iyilik kazanacak. Hiçbir zaman robotlar dünyayı ele geçiremeyecek.
Evet.
Sadece iyiler kazanacak.
Arkadaşlar, şimdi aşağı inin, abone olun, like atın.